Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda Sid Meier's Pirates'ı yad edeceğiz ve bir nevi inceleyeceğiz. Pirates'ı bilenler biliyordur. bin dokuz yüz seksenli yıllarda aslında ilk oyun çıkmış. Ee, daha sonra iki bin dört yılında da remake'i piyasaya sürülmüştü Pirates'ın. Ee, aranızda hangi sürümü oynayanlar var bilmiyorum ama ben iki bin dört yılındaki çıkan sürümden bahsedeceğim. Çünkü benim yaşım ona, e, yetiyor. Ben onu gördüm. Daha önce Pirates oyunu olduğunu da bilmiyordum ayrıca ama daha sonradan öğren-, öğrendim ki çok köklü bir oyunmuş aslında. Ee, Sid Meier's'ı zaten biliyorsunuz, oyun dünyasının en, e, önemli yapımcılarından bir tanesi. X COM'un yaratıcısı, Civilization'ın yaratıcısı filan filan, böyle uzayıp giden bir liste. Ee, dolayısıyla Pirates da, e, bu münhasır oyunlardan bir tanesi olsa da aslına bakacak olursanız iki bin dört yılından sonra herhangi bir devam oyunu veya remake'ini tekrardan görmedik. Ve genel, e, manada oyun piyasasındaki korsan oyunu, e, hani kıtlığına da bakacak olursak Pirates gerçekten halen daha günümüzde oynanabilecek, e, bulunmaz Hint kumaşı kıvamında bir oyun. E, biraz bu oyundan bahsetmek istiyorum. E, nasıl bir oyun olduğundan. Ondan sonra da son bir yorum yapacağız. E, bir nevi inceleme ve yad etme olmuş olacak. Hadi şimdi isterseniz biraz oyundan bahsedelim. Pirates her ne kadar simülasyon oyunu olsa da basit veya klişe de olsa bir hikayeye sahipti. Ve bu hikayeye göre ailemizle saadetli bir akşam yemeği yediğimiz dakikalarda Marquis Montalban adında biri tarafından bu saadet bozulur ve Montalban herkesi tutsak olarak alıp ailemizin sahip olduğu filoyu da yok eder. Bu klişe ama size oyunda bir hedef veren hikaye oyunun başında kısa bir sinematik ile anlatılır. Ve burada görüldüğü kadarıyla henüz çocuk yaşlarda olan karakterimiz bu elem verici geceden kaçarak zor da olsa kendini kurtarabilmiştir. Oyun ise bu olaydan on yıl sonra başlar. Karakterimiz aylak aylak sokaklarda gezinirken girdiği bir tavernada barmene Amerika'ya gitmek istediğini söyler ve barmen de bizden ismimizi filan bir kağıda yazmamızı, ardından da dönemin dört büyük kolonici devletlerinden birine mensup gemilerden birini seçmemizi ister.
Tabii bu gemilere yolcu olarak değil aslında mürettebat olarak katılmışızdır. Yolculuğun karşılığı ise acımasız kaptana ve geminin ayak işlerini yapmaya katlanmaktır. Ancak kaptanın bizle uğraştığı sırada aile yadigarı kolyemize elini uzatmasına karşılık verecek ve büyük bir ayaklanma çıkartarak geminin kontrolünü kendi elimize alacağız. İşte bu dakikada sizi Karayiplerin ortasına bırakan oyunda amacımız yoldan geçen her türlü gemiye saldırıp içindekileri yağmalamak ve ister o gemiyi de yanınıza alarak filonuzu büyütmek, isterseniz de batırıp yolunuza devam etmek. Hikaye bakımından yapmanız gereken ise çok basit. Montalban tarafından kaçırılan ailenizi tek tek bulup bir araya getirmek. Şimdi oyunun korsancılık yapmak üzerine kurulu olduğunu tabii ki tahmin etmek zor değil. Ancak bu bakımdan keskin bir sınır da yok. Yani oyunda yer alan ve az önce bahsettiğim dört büyük devlet, yani İngiltere, Hollanda, Fransa ve İspanya ile aranızı iyi tutabilir ya da tutmayabilir. İsterseniz bu ülkelerden yalnızca birini destekleyebilir ve o ülkenin flaması altında gezerek hükümet izniyle korsancılık yapabilirsiniz. Bu sırada Karayipler'de büyük bir güç savaşı içerisinde bulunan bahsettiğim bu dört ülkenin sahip olduğu şehirler arasında gezinerek ticari mallar alıp satabilir ya da geminizin ihtiyaçlarını ve geliştirmelerini satın alabilirsiniz. Şehirlerde yer alan bir diğer mekan ise tavernalar. Tavernalarda etkileşim kurabileceğiniz dört tane unsur yer alıyor. Barmen, mekana takılan hanım kız, gemilerde çalışmak üzere iş bekleyen bir grup genç ki bu gençleri geminize alabiliyorsunuz. Bir de en arkada gölgeler içerisinde size bir takım değerli eşyalar ve sırlar satan bir adam. Taverna genel olarak çeşitli dedikoduları aldığınız bir yer diyebiliriz. Misal barmen size filanca şehrin valisinin oldukça güzel bir kızı olduğunu söylerken barda takılan kadın size bulunduğunuz şehirden bir başka şehre gidecek olan ve içi ticari mallarla dolu filanca ülkenin flamasını taşıyan geminin adını söyleyebiliyor.
Gizemli adamımızdan ise oyunun en zevkli yanlarından biri olan hazine avına çıkabilmenizi sağlayan hazine haritaları ya da bu haritaların bir parçasını satın alabiliyor ya da karakterinize ekstra özellikler katan itemlar alabiliyorsunuz. Şehirde yapabilecekleriniz bununla sınırlı değil. Her şehrin bir yöneticisi yani valisi var ve bu valiler bağlı oldukları ülkenin adına size çeşitli ünvanlar verebildikleri gibi ufak yan görevler de alabiliyorsunuz. Örneğin İspanyol valisinden İspanyol flamalı bir gemiye başka bir şehre kadar eskortluk yapmak görevi gibi. Valiler sahip olduğunuz prestije bağlı olarak kızlarıyla sizi tanıştırabiliyor ve bu kızları balo salonunda yapılan bir dans ile etkilemeyi başarırsanız ucu evliliğe giden bir sonuç elde edebilirsiniz. Burada oyunu ilginç yapan küçük bir anekdota değinmeden geçemeyeceğim. Bu vali kızları üç tipe sahiptir. Çirkin, çekici veya güzel. Bu tipler onları romantize etmenin ne kadar zor olacağını belirler ve her biriyle yaşadığınız romantizm farklı ödüller getirir. Hikaye tarafında baş düşmanımız olan Montalban'ı ararken onun hakkında dedikodu ve en son nerelerde görüldüğüne dair bilgileri de yine şehirlerdeki tavernalardan öğreniyoruz. Ve zamanla aile bireylerimizi esaretten kurtararak hikayeyi de tamamlama şansına sahibiz. Ancak itiraf etmem gerekiyor ki asla tüm aile bireylerini toplayamadım çünkü oyun ciddi manada yavaş oynanan bir yapıya sahip. Özellikle açık denizde dolaşmak, rüzgar faktörü ve geminizin kalitesi de işin içine girdiğinde bir yerden bir yere gitmek tam bir işkence haline gelebiliyordu. Bu da oyunun süresini uzatıyor ancak sıkılma ihtimalinizi de artırıyordu. Ayrıca Montalban'ı bulmak için öncesinde onun adamı olan Baron Raimondo'yu yakalamanız gerekiyor. E ne var bunda diyebilirsiniz ancak sorun şu ki bunu birden çok kez ve her defasında adı Baron Raimondo olan bir öncekine tıpatıp benzeyen bir adamı tekrar tekrar alt ederek yapmanız gerekiyordu. Üstelik bu da yetmezmiş gibi yeterli sayıda Baron Raimondo'yu yenerseniz artık yerini öğrendiğiniz Montalban'a ulaşsanız dahi elde ettiğiniz şey aile bireylerinden birinin yeri hakkında sadece bir ipucu oluyor. Yani birkaç kez Baron Raimondo'yu yendikten sonra birkaç kez de Montalban'ı yenmeniz ve bu döngüyü birçok kere tekrar etmeniz gerekiyor. Neyse ki oyundaki diğer öğeler sizi bu döngünün içinden çoğu zaman çekip çıkardığı için bu durum çok da sorun olmuyor. Özellikle favorilerimden biri olan dönemin on büyük korsanı listesinde yer alan meşhur korsanların peşine düşüp onların sahip olduğu gemileri ve zenginlikleri ele geçirerek bu listede zirveye doğru bir yolculuğa çıkmak gerçekten aklımda kalan güzel noktalardan sadece birisi. Sid Meier's Pirates birçok açıdan günümüze kadar çıkmış birçok korsan temalı korsancılık oyunuyla kıyaslandığında hem detay manasında hem oynanış manasında, yani bir korsanın hayatını oynama noktasındaki en e, hani Elle tutulur, gerçekten örnek verilesice bir oyun. Ee, günümüzde halen daha hani korsan oyunları bence böyle oldu, tamam budur diyebileceğimiz bir örnek, hani örneği yok piyasada bana soracak olursanız. Birkaç tane tabii yüksek bütçeli oyunlar çıktı, çıkmadı değil. Ben en çok Ubisoft'un yeni gelecek olan, özellikle Assassin's Creed'den devşirdiği korsancılık oyunu Skull and Bones e, su gerçekten çok e, beklediğimi söyleyebilirim. Ancak oradan da çok böyle hani e, bir sürüncemeye girdi oyun. E, çok da güzel haberler gelmedi. Oynayanlar çok fazla kendini tekrar etme potansiyeline sahip olduğunu filan da söylüyorlar. Ancak tabii daha çıkmasına var, yani oyunun çıkış tarihi bile henüz belli değil. E, genel olarak ama korsancılık oyunlarında gerçekten bir kıtlık söz konusu bence. Genelde de böyle hani üçüncü parti küçük yapımlar piyasada çoğunlukla, özellikle Steam'e baktığınız zaman. Ancak Pirates çıktığı yıla nazaran ve sunduğu mekaniklerle, dünyasıyla, yapabildiklerinizle gerçekten hayret verici düzeyde eğlenceli ve büyük bir oyundu. E, haritası da gayet büyüktü. Ancak tabii çoğunluğu deniz olan ve sadece belli şehirlere uğrayabildiğiniz bir oyundan söz ediyoruz. İşte valiler size rütbe veriyordu. E, işte her ülkeye e, kendinizi konumlandırmanız değişebiliyor. Yani ister İngilizlerle savaşın, ister İspanyollarla, ister ikisiyle dost olun, ister Hollandalılarla savaşın gibi gibi. Yani isterseniz de hepsini aynı mesafede durun ve hepsinden bir şekilde çıkar elde edin. Veya bu şehirlere saldırabiliyordunuz ve bu mesela İngiliz flaması taşıyan bir şehre saldırırsanız burayı İspanyollara teslim edebiliyordunuz. Dolayısıyla İspanyollar, İspanyollarla aranız daha iyi oluyor. Onlar size daha fazla şey sunuyor filan filan. Yani böyle bir e, denklemin olduğu, ticaret yapabildiğiniz, bir şehirden aldığınızı başka bir şehirde daha pahalıya satabildiğiniz. Mesela korsan şehirleri var ufak. Oralarda silahlar daha fazla para ediyor. Dolayısıyla büyük şehirlerden satan, ucuza satın aldığınız silahları korsan şehirlerinde daha pahalıya satabiliyordunuz. Yani bayağı e, kapsamlı bir oyundu. Hazine avcılığından zaten artık söz etmeye gerek yok. Gerçekten bu noktadaki hani en iyi örneklerden bir tanesi. Ee, bir diğer şey de Amerika'nın meşhur eski şehirlerini keşfetme olayı falan da vardı. Oyun ilerledikçe ortaya çıkıyordu. İşte İnka, Aztek, bunları keşfettiğinizde büyük bir hazine kalıyordu size. Yani oyun gerçekten çok dolu dolu bir oyundu. Ancak tekrar etme potansiyeli de çok yüksekti. Bunu kabul etmek lazım. Ee, ve bir diğer anekdotta, bunu sona sakladım. Oyunda hiçbir şekilde arkadaşlar seslendirme yer almıyordu. Yalnızca e, tepki ifadeleri, işte hani herhangi bir şekilde konuşma, ses yer almıyor. Ee, işte canınız acıdığında onun efekti, işte şaşırdığınızda onun efekti gibi sadece belli başlı efektler var. <laughs> Onun dışında konuşma filan yer almıyor. Böyle ilginç de bir yanı vardı Pirates'ın.
Evet, bu videoda Sid Meier's Pirates'ı bir nevi e, yad ettik. Bir nevi de incelemiş olduk. E, Steam'de şu anda on sekiz lira civarlarında. İndirime tabii ki düşecektir. Daha uygun almak isterseniz. Ancak on sekiz lirayı hani bir oyuna vereceksiniz. Pirates eder mi? Bence eder. Ama durduk yere on sekiz lirayı bir oyuna vermek istemiyorsanız da indirimi bekleyebilirsiniz. Ama şu sıralar oyunsuzluk dönemi nispeten her ne kadar yavaş yavaş yaklaşıyor da olsak, e, oyun yağmuru dönemine, e, o süre zarfında oynayacak bir şeyler arıyorsanız ve bütçeniz de kısıtlıysa Pirates'a gönül rahatlığıyla bir bakmanızı tavsiye ederim. Evet, bu videoda benden bu kadar. Eğer siz de Pirates'ı daha önce oynadıysanız ve bir anınız varsa lütfen aşağı yorum olarak paylaşmayı unutmayın ya da bir sorunuz varsa. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.